Sevgili seyirciler, bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayınlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir isteğidir ve emridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli vatandaşları, devletimizin ve milletimizin kaybedilen uluslararası itibarını yeniden kazanmak, uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliğini tesis etmek maksadıyla yönetime el koymuştur.
Hiç kimse ama hiç kimse halkın iradesini silah zoruyla yok etmeye çalışma gayretine müsamaha edilmeyecek, izin verilmeyecek ve bu işi yapmaya kalkanlar da bedelini en ağır şekilde ödeyecekler. Bunu milletimiz bilsin. Türkiye Cumhuriyeti'niz seçilmiş hükümeti görevinin başındadır.
Akşam saat 10 civarında WhatsApp'tan pat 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 bir sürü mesajlar düştüğünü fark ettim. Ne oluyor diye baktığımda çalışma arkadaşlarımın bir ordu içinde bir kalkışma tarzı bir şeyler olabileceğini, yolunda gitmediğine, köprüde bir şeyler olduğunu yazmaya başladıklarını gördüm.
Geceyi yoğun jet trafiğini izleyerek karşılayan Ankara, internet siteleri ve sosyal medyada yavaş yavaş artan tatbikat, polis kıyafetli teröristlerin uçak kaçırma girişimi, terörle mücadele operasyonu ve en son olarak da FETÖ'cü askeri kalkışma iddialarıyla çalkalanmaya başlamıştı.
Hemen bir milletvekili arkadaşımı aradım. O da aynı şekilde çok önemli bir şey değil, ordu içinde bir kalkışma hareketi gibi söyledi. Daha sonra rektörümüzü ve başkanımızı aradım. Ve o arada da bunları konuşurken birdenbire televizyonu da açtım tabii bir yandan.
İstanbul'da zırhlı araçları hareket halinde gören halka, askeri birliklerce köprünün trafiğe kapatıldığı, sıkı yönetim ilan edildiği ve evlerine gitmeleri gerektiği söylenmekteydi.
Ve Cumhurbaşkanımızın CNN Türk'te halka sesleniş, FaceTime'la sesleniş yaptığını ve sesleniş konuşmasını dinledim. O an durumun ciddiyetini idrak ettim.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Milletin yolunu milletin tankları engelliyor.
O gece hayatımın en uzun gecesiydi diyebilirim. Bir arkadaşım yemeğe davet etmişti. Ben de icabet ettim. Ailesiyle birlikte yemek yedik. Sonrasında arkadaşımın kardeşi geldi ve şöyle dedi: "Baba, darbe oluyor" şeklinde bir ifadede bulundu.
Yolda bir telefon aldım. Bir baktım babam arıyor. Dedim ki araç kullanıyorum şu an, işte merkeze doğru gidiyorum.
Öyle deyince ya dedi hiç televizyona baktın mı, radyoyu açtın mı, bir haberin var mı, bir takım şeyler oluyor. Dedim nasıl yani? Ya şu an işte darbe olduğu söyleniyor. Şu an hatta dedi televizyonda ve radyoda bir takım anonslar geçiliyor. Ben tabii inanamadım böyle bir şeye. Dedim nasıl olur yani, şaka mı yapıyorsun? Sonra tamam ben ilgileneceğim, arabayı sağa çekip bakacağım dedim. Tam ben radyoyu açtığımda o zaman Binali Yıldırım konuşuyordu radyoda.
Doğrusu bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz.
Hemen hastaneyi rektörümüzle konuştuktan sonra hastane işletme direktörümüz Ramazan Atıcı Bey'i aradım. Durumu sordum çünkü üniversitemizin olduğu yer Vatan Caddesi kritik bir yer. Bir tarafta ordu, bir tarafta karşıda emniyet var. Kendisi bana Vatan Caddesi'nde bütün yolların kapalı olduğunu ve Ordu Evi tarafından da tankların hastanemize yaklaştığını bahsetti. Bir yandan da bir helikopterin de hastanemizin bahçesine indirilmeye çalışıldığından bahsetti. Ben hemen kendisine hastanemizin bahçesindeki hasta yakınlarımızı güvenli bir yere hastanemizin içine al, bahçemizdeki tüm ışıkları söndür diyerek bir talimat verdim. Böylece helikopterin bahçemize inmesine engel olduk.
Saraçhane'ye doğru, evime doğru gitmek için yol aldım. Tam Saraçhane'ye yaklaşırken görmek istemediğim tabloyu görmeye başladım. Orada o gece asker görünümlü teröristler yolu kapatıyorlardı. İşte yolda yanaşık düzen bir şekilde beklemeye başladılar. Tabii ki bende şöyle bir düşünce vardı. Ben sonuç itibariyle kendim evime gitmek istiyorum bir an önce. Askerimiz bize bir şey yapmaz diye düşünerekten askerlerimize doğru, yolu kapatan askerlere doğru yürümeye başladım ve geri dön diye bir komutla geri bildirim aldım. Ne yapacağımı bilmedim açıkçası. Tekrar bir kendim çok hızlı bir şekilde mukayese ettim ve devam etmem gerektiğini düşündüm. Askerimizin bize bir şey yapmayacağını düşündüm. Ve nitekim öyle olmadı. Tekrar biraz daha devam edince bir 3-5 metre kadar daha ilerleyince askerler doğrudan silahlarını doğrultmaya başladılar. Ve o anki panikle ben ve beraberimde gelen 2-3 kişi geri dönüp kaçmaya başladık. Yani o an yapılabilecek tek şey buydu. Çünkü bilmiyoruz, ne olduğunu bilmiyoruz, mukayese edemiyoruz. Belki Cumhurbaşkanımızın Duruma ilişkin şeyini daha önce duymuş olsak belki devam edeceğiz. Orada ne gerekiyorsa belki şehit olacaktık. Yani bilemem. O anki tepkiyle geri dönüp kaçmayı ve uygun güvenli bir yer bulmayı tercih ettik.
Ne var ne var? Hayır! Vurun! Hayır! Adamı vurdunuz!
O gece yine çalışma arkadaşım Hüseyin Emre Bey de misafirim olacaktı. Ailesi il dışındaydı. Bir yandan da onunla haberleştik. Onu da benim evin önünde beklemesini söyledim ona. Ve biz evde bir araya geldik. Eve çıktık. Hemen ilk işimiz televizyonu açmak ve güncel gelişmeleri takip etmek oldu. Olayın yansımaları basına daha fazla gelmeye başladı ve sonrasında Cumhurbaşkanımızın açıklaması, son dakika açıklamasını dinlemeye başladık. Tabii ki Cumhurbaşkanımız da artık olayın bir kalkışma değil bir darbe girişimini ifade etmesi üzerine biz üzerimize düşeni yapmak için harekete geçtik.
Eşim dedi ki dikkatli ol, bak sen evlisin, çoluğun var, çocuğun var, kendine dikkat et. Dedim evet öyle ama bu mesele de önemli bir mesele. Burada herkes üstüne düşeni yapmak zorunda. Biz de bize düşen neyse yapacağız dedim. Tabii o olayın heyecanıyla biraz daha tabii anne olmasının getirdiği bir takım sorumluluklarla beni ikna etmeye çalıştı.
Eşi çok büyük bir tepki verdi. Yani kadınlar biraz daha duygusal yaklaşır bu tarz durumlara ama tabii ki biz o şeyle yaşamış olduğumuz o anki durumla birlikte bunu çok düşünmüyoruz. Yani biz bir an önce işte abdestimizi alıp namazımızı kılıp meydanlara inme derdindeydik. Ve eşi gidemezsin, senin iki tane çocuğun var dedi arkadaşıma. Bu çok önemliydi benim için. Yani biz hep dedelerimizden, bu vatanı müdafaa eden gazilerimizden hep şunu duyuyorduk. Zamanında Kurtuluş Savaşı'nda ve ülkemizin karşılaşmış olduğu durumlarda herkes ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle helalleşirdi ve cepheye giderdi. Emin olun o gece yaşanan bundan çok farklı değildi. Yani bunu gördüm ve arkadaşım eşine benim kesinlikle sokaklara inmem ve bu direnişte yer almam gerekiyor şeklinde ifadesi beni çok duygulandırmıştı. Çok mutlu olmuştum o şeyi de gördüğüm için.
Daha sonra biz tabii her vatandaşımız gibi abdestlerimizi aldık, iki rekat namazlarımızı kıldık, helalleştik.
Asker kışlaya, asker
Darbecilerin hedefleri arasında Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü de vardı. Olayın darbe girişimi olduğunu öğrenen ve caddede toplananlar tankların emniyete girmesine izin vermedi.
İlk olarak hastanenin önüne geldiğimizde tankın etrafını vatandaşlar çevirmişti ve içeriden rütbeli subayları almak için bir mücadele vardı.
Darbeci hainleri halk bir şekilde durdurmaya çalışıyor. Bizler de bu sürecin içerisinde yer aldık. İşte Vatan Caddesi'ne giriş yapan tankların önüne geçtik. Orada yine tankları durdurduktan sonra buradaki hainleri polislerimize yardımcı olarak bir şekilde tanklardan çıkarıldı ve gerekli süreçte polislerimize yardımcı olmaya çalıştık. Böyle bir süreç. Burada her kesimden insan vardı. Yani baktığımız zaman herkesteki tek duygu şuydu: vatanı bu darbecilere kesinlikle vermemekti. Bunu oradaki herkesin yüzünden çok rahat bir şekilde görebiliyorduk.
Eğer şunu diyen varsa, ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Aç beni aç abi. Ben geçerim. Evet hadi ben de geçerim. Aç abi, ben geçerim. Ben de geçerim. Arabalar, araba, haydi. Araba, araba. Bir insan bir kere ölür, bir kere.
Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra biz de Vatan Caddesi'ne çıkıp yürümeye başladık doktor arkadaşımla beraber. İlerlerken insanların akın akın nereye gittiklerini de bilmiyorum ama akın akın yürüdüklerini gördüm.
Ben karşıda Acıbadem'de oturuyorum. Arabamızla eşimle birlikte ve çocuğumla birlikte Altunizade'ye kadar geldik. Fakat bir yerden sonra Boğaz Köprüsü tamamen felçti, arabalarla gidilemiyordu. Yürümeye kalktık arabayı bırakıp oradaki emniyet görevlileri ve halktan insanlar dediler ki kesinlikle gitmeyin. Kurşunlar havada şey yapıyor, geçemezsiniz. Yani benim amacım hastaneye gelmekti. O yolu kullanarak hastaneye gelemeyeceğimi anladım. O gece hem arkadaşlarımızı, idari yöneticilerimizi burada hastanemizin önündeki mücadeleyi yönetmeye çalıştık. Hem de aynı zamanda Acıbadem Altunizade civarında eşimle çocuğumla hep dışarılarda olduk. Biliyorsunuz Acıbadem de kritik bir yerde. Silah sesleri arasında bizim de orada muhtarımızı vurdular. Hep biz de dışarıdaydık 4'e kadar. O gece uyku bize haramdı.
O kalabalığın içinde yürürken hastanenin önüne gelince bir hastaneye bakalım dedim. Bugün sıkıntılı bir gün. Biraz arkadaşlarla konuşmaya başladık. Sonra gürültüler, bomba sesleri, silah sesleri gelmeye başladı. Çok sürmedi. Acilimize bir yaralı, iyi ki de böyle çok üzücü bir halde oldu. Yani gelişi 17 yaşında bir kız çocuğunun göğsüne yan tarafından bir kurşun girmiş ve arka tarafından biz ona tüfek mermilerinde çıkarken parçaladığını biliriz dokuları. Çıkış deliği dediğimiz kocaman bir yarası vardı. Allah'tan hayati bulguları iyiydi ama yani o gün, o an elimiz ayağımız boşaldı. O sahne çok acıydı. Yani o duruma nasıl geldiğini düşünüyorsunuz o an. Memleket niye bu halde, nasıl böyle bir şey olabiliyor diye. Silahsız bir genç kıza kurşun yarasıyla ilgileniyoruz. O esnada birden sayı artmaya başladı. Bir sürü yaralı gelmeye başladı. Bunlardan birisi de maalesef şehit olarak gelen İlhan Varank hocaydı.
Hani şehit olmaktan biz şehit olamayız, biz korkaz yani onu yapamayız derdi ama demek değilmiş. Allah onu ona nasip etti. İlk duyduğumda kızım çok ağlamıştı. Babasının hani şeyde olduğunu, öldüğünü de söylemedik ona direkt. Hastanede olduğunu önce çok ağladı. Sonra şehit olduğunu duyunca bütün ağlaması kesildi. Anne dedi, çok bencilsin. Babam şehit oldu, hiç geri dönmek istemezdi. <laughs> Yani öfkemi anlatabilmek mümkün değil. İntikamı kendim de alamam. Allah'a havale ediyorum. En büyük intikam alıcı Allah'tır. Allah.
İlhan Varank hocamız, Allah'tan rahmet diliyorum.
20'yi aşkın o gün, o gece yaralıya müdahale ettik. Böyle durumlara hazırlıklıyız aslında biz. Ama o gece farklı bir gece, yani tecrübeyle açıklanabilecek bir şey değildi yani. Duygusal olarak o gece çok ilk başta o tabloyu gördüğümüzde çökmüş vaziyetteydik. O gece çok farklı bir gece oldu. Hayatımızda çok önemli bir iz bıraktı.
Hastanenin önünde olması hasebiyle biz şeyi çok görüyorduk. Özellikle o çok enteresandı. Motosikletin arkasına bir yaralı. Yani bizzat şahit oldum bizim acile. İşte kamyonetin arkasında yaralılar yine aynı şekilde acile. Böyle akın akın merkezi bir konumda olduğumuz için de bu bölgedeki tüm vatandaşlar yaralılarını bizim hastanemize getiriyorlardı. Tabii hocalarımız da canla başla mücadele ediyorlardı bu noktada. Çünkü çok ağır yaralılar vardı. Normal bir çatışma değil, bildiğiniz işte G3 mermisi girmiş ayağına, koluna, vücuduna vatandaşlar vardı. Çok ağır yaralılar vardı. Şehadet de bir nasip meselesi. O gece özellikle Saraçhane'ye giden arkadaşlarımdan vurulanlar var, biliyorum. Ama tabii giderken biz de ne olacağını bilmiyorduk. Yani o ama Allah öyle bir güç, kuvvet veriyor ki, öyle bir feraset veriyor ki o an onu düşünemiyorsunuz zaten. Yani sevdikleriniz var, yakınlarınız var, çoluğunuz, çocuğunuz var ama o an ben ilahi bir güç olduğunu düşünüyorum. Hiç kimsenin gözünde o korku hiç görmedim.
301 merkez. Yangın yan tarafa bomba atıldı.
Bu ülkeye bu hain darbe girişimi, darbeyi yapanlar, FETÖ oluşumu çok ciddi zararlar verdiler. Mali zararları ayrı, manevi zararları ayrı, kurumsal itibarı, ülke itibarı açısından verdikleri zararlar ayrı. Allah bir daha bu günleri yaşatmasın. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Şehitlerimizin ve gazilerimizin ailelerine de sabırlar diliyorum. Güç kuvvet vermesini diliyorum Allah'tan. Bir daha Ne biz, ne çocuklarımız, ne torunlarımız, ne gelecek nesiller böyle bir acı, kanlı sahneye şahit olmasınlar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.